Peki geçmişe gitmek ister miydin abi?
Geçmişe gitmek isterdim.
Kimle beraber? Bir de ne kadar geçmişe?
Kimle beraber? Onunla beraber geçmişe gitmek isterdim.
<laughs>
Demek ki geçmiş hala geçmemiş.
Demek ki geçmemiş. Geleceğe gitmek ister miydin?
İsterdim.
E, Ben geleceğe gitmek istemezdim. Neden? Çünkü gelecek de bir gün gelecek.
E, tamam işte daha hızlı gelir. Ya gelmezse?
Hayır ya tutarsa?
Ben ilk, ilk beş kişi arasında falan herhalde.
Oha. Abi sen bu oyunun erbabı olduğun için normal böyle şeyler.
Merhabanım merhaba kardeş.
Eyşanlara yenik düştük.
Eyşan Lord'u.
Ey inşallah asker.
Eyşan asker.
<laughs> Peki Ezel izledin mi hiç?
Ezel racon sahnelerini izliyorum.
Ben de Kurtlar Vadisi on iki saatlik müziğini dinleyebiliyorum. Biz tek kötü tarafı günde sadece iki kere dinleyebiliyorum.
<laughs>
<laughs> Oğlum sana helal olsun.
Teşekkürler.
En sağ en sağ aynen bak. Bak, soldan, soldan ikinci net.
Gücüm yetmedi lan. Sağdan ikinci reis.
Açıldı lan. Demem dediğim her şeyi dört K canlı izledim.
Hemen.
Dışarı çıksana diyorlar böyle sürekli bilgisayar başında olduğum için. Dışarının grafikleri güzel ama oyun kurgusu çok zayıf açıkçası. Ve oyun haritası, harita bile sadece metrolarda var. Şimdi size slime climb... <laughs> İzle abi beni.
<laughs> Geliyorum abi.
Ben buranın taktiğini öğrendim, düşmesem iyiydi.
Abi bu hayatta en yakınına bile güvenmeyeceksin ya.
Elendim ya. Hadi olsun. Hadi sarı takım.
Sağdan sağdan.
Hadi sarı takım hadi. Tek başına itiyorsun vallahi billahi.
Oğlum bizim takım hadi lan.
Hadi sarı takım haydi.
Şu adamların topunu tutacağım şimdi.
En öndesin zaten. Oğlum sana helal olsun ya. <laughs> Oğlum.
<laughs> Oğlum mavi mavi bitirdik lan.
Oğlum mavi öldü lan.
Kırmızı da orada.
<laughs>
Tamam biz, biz çaktık sanki biraz.
Easy.
Yani biz çaktık ya.
<laughs>
Oğlum hile var mavilerde lan.
Aynen. <laughs> Adam açtı hileyi. Tabii oğlum.
Hadi be kırmızılar. Oğlum kırmızıların beş kişi dördü mavi topu tutuyorlar. <laughs>
<laughs> Abi bu nasıl bir maç ya? Yemin ederim.
Sinir bozucu ya.
Vakit kaybı.
A few moments later.
Ama sıktı artık be kardeşim.
Cidden chat yok mu ya? Vallahi yeter.
İki takım da kolsuz galiba. Tutun lan. Oğlum kırmızılar çok iyi mücadele veriyor.
Hileye karşı ne yapabilirsin ki?
Ayıya karşı ne yapabilirsin?
Ayıya karşı kaçamayız ama savaşabiliriz.
Yani onlar da öyle yapıyor işte. Aha vallahi sürecekler.
Kırmızılar kendi topunuzu sürün.
Sürecekler, sürecekler. Kazanacaklar hadi oğlum.
Hadi oğlum. Sürün lan.
Abi hile geldi. Ama kazandılar lan.
Hadi sürün oğlum.
Hayır hayır. Oğlum civciv. Ne oldu?
Ne oldu lan? Hepsi elendi. Hepsi elendi.
Emin misin? Önde olan mı kazandı yoksa?
Aa önde olan kazandı. Pardon, bir an heyecan yaptım.
Mavi elendi, mavi elendi. Hile elendi.
Mavi elendi. Güzel.
Finaldeyiz galiba.
Kupayı getirelim.
Teşekkürler.
Ne bileyim ben, sen kendi kafana göre. Hiç oynamadım ki ben burayı.
Oha.
Öldüm lan.
Oha.
Hop. Hayır ya.
Hay Allah. Oğlum toplar geliyor ya çok şey.
Hadi oğlum. Hayır.
Allah. Adamlar
Ya turuncu gitti soldan ya.
en sağdan git abi. Çok güzel.
Kaybettik oğlum.
Alamayacaklar onlar. Onlar alamayacaklar. Sen rahat ol. Aldılar lan. Adamlar aldı. Ol- olacağına varır her şey.
Her şey olacağına varır. Biz öleceğine varırız.
Abi siz- bir konuda böyle çok uzman olmak isterdim ya. Böyle bir tane sadece sesimi etkin kullansam ya da
Bunun için hiçbir şey yaptın mı?
yo hayır mesela sadece ses değil mesela başka çok güzel top oynayabilirim mesela sadece ama başka hiçbir şey yapamayabilirim, önemli değil.
Zaten çok güzel top oynamıyor mu?
Abi bak ben her şeyde orta derecede ç- çok iyiyim, anlatabiliyor muyum?
<laughs> Kaçıncı seviye kendini beğenmişlik.
<laughs> Hayır bak neden tek bir şeyde iyi olmak istiyorum biliyor musun? Çünkü her şeyde iyi olmak <laughs> Aynen.
Her şeyde iyi olmak kötü bir şey değil mi?
Gel bitirek gel.
Hadi hadi. Are you drink cola? <laughs> Yes, I am cola.
Oğlum bugün birini gördüm. Günde yedi buçuk litre kola içiyormuş. Adam kola içmeden duramıyormuş.
Afiyet olsun. Oğlum hani şey diyorlar ya işte günde bir, bir paket sigara şu kadar para veriyorsun diye. Ayda şu kadar paran gidiyor falan.
Evet.
Günde yedi buçuk litre kolaya ne kadar para veriyordur adam?
Abi deli para deli. Bir iki buçuk litre kola on lira değil mi? Kaç lira oldu <laughs> bilmiyorum.
<laughs>
Bir dakika. altı litre pırıl on liraydı. dört litre pırıl yirmi bir lira doksan kuruş. Aklımızı başımıza alalım. Türkiye uçuyormuş. Nereye
Tut beni.
Öp beni. Gel atla bak şuraya. Tutuyorlar lan. Oğlum şerefsiz muz. Attı beni lan. İtti beni. Nasıl yaptı bilmiyorum. Ben itemiyorum herhalde adamları. Ha, öleceğini, yarın öleceğini bilsen ne yaparsın bugün?
O psikolojiyle hiçbir şey yapamaz herhalde.
Vay be. Oğlum sana helal olsun. Seni kimse üzmesin lan. Seni üzenlerin ağzını kırarım.
Düştüm.
Bana mı düştün?
Sendeyiz. <laughs> Bana mı düştün ya oğlum? Sen bugün egoist tarafından kalkmışsın.
Ne yapalım abi? Aynaya bakıyorum. Gördüğüm tek rakip karşımda duruyor yani.
Vay be. <laughs> Umarım takımın geri zekalı değildir. Bak ben çıktım abi takımdan.
Abi.
Bu senin için bir avantaj. Bunu kullan.
Helal.
Kalk lan ayağa. Ben böyle şansın içinden geçeyim ya. Sen beni buluyorsun.
Şansın değil, halkaların içinden geç. Puan geliyor.
O ikisi başaramayacak.
Geçemez, geçemezler. İkisi de geç.
Geçtiler.
Üçü de geçti lan. <laughs> Evet.
Sıfırım şu an.
Sıfırsın ama takımın en, en iyi takım şu an helal. Sen de hani biraz destek versen takıma hiç fena olmaz. <laughs> Hadi oğlum.
Geçtim lan.
Bravo. Bravo. Bir puan.
Altın, altın halka var lan. Harbi dediğin gibi.
Baldızından teyzesine bir puan.
Sarı kazandı onu değil mi?
Oğlum takımlar eşitlendi bak, düşüyorsunuz. Haberin olsun yani.
Abi önü kırmızıların önüne atıyor ha.
Hadi hadi.
Arkada var. Onu aldı.
Ağlamadan oyna.
<laughs> Gitti mi?
Orada çıktı mesela.
Güzel.
Düştüğün yer yukarıda. Adamın gidiyor oraya.
Ben de gideceğim o alamazsa diye. Sarı geçti abi kafayı. Geçemediler mi?
Hayır geçemedi geçemedi. Abi
Bak buraya verecek bir tane. Aa altın hem de bak.
altın altın.
Yaptım.
Helal lan. Oğlum. Kaç, kim bilir kaç puan verdi.
Kaç puan verdi bakamadım lan.
Yüksek verdi, ona bakarız.
Geçemedik lan.
Bir tane geç hemen.
Tamam.
O, aşağıdan geçilmiyor, yukarıdan geç.
Sıkıntı yok. Sarı elenmiş. Oh.
Helal. Tamamdır.
Takıma üç tane halka katkım oldu. <laughs> Bir tanesi altın. Bizim yalnız oynadığımız her oyun final ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hexagon geldi. Benim harita.
Aynen senin harita çakarsın. Sakin ol abi.
Hayır. Abi çok güzel gidiyordum ya.
Abi ya. Oğlum çok iyiydin ya.
Abi harbi çok iyiydim ya. Kazanabilirdim biliyor musun?
Ya ama Puzzle Rush'ı özledik ya. Bize bir puzzle salsa harmanız be ya.
Sarar abi. Bir özledik ya. <laughs> Bana güvenip de bir düşek ya.
<laughs> Bana para ver.
Bana para ver, bana para ver. Hayvan gibi şey yapıyorlar oğlum. Düşmedin ya sana helal olsun. Ha yok, yan yanasınız. Sıkıntı yok.
Ben gideyim mavi tutayım.
Abi Uhud tepesini bırakıp giden okçu.
Abi bizim bizim adamlara bak ya. Geriye doğru itiyor bizim adamlar.
Salaklar.
Sarıyı tutar. Tutma beni. Tutma beni.
Tutun abi, tutun lan.
O gitti.
<laughs> O gitti.
Abi kaybettik ya.
Oğlum mavi de gitti. Escape var, escape. Bir adam varmış, sürekli çok güzel polisiye cinayet romanları yazıyormuş. Ama hiç kimse o adamın kendi cinayetlerini yazdığını tahmin etmemiş.
Vallahi ben olsam direkt aklıma o gelirdi. Nasıl bu kadar ayrıntılı yazıyorsun diye.
<laughs> Dostoyevski mi Tolstoy mu?
Arkadaşlar. Annem mi baban mı?
Şu an güzel gidiyorum. Bayağı güzel gidiyorum. Oley be.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu videoya aldığını söyle.
Kaç kişi kaldı? Almadım. Kaç kişi kaldı?
Abi yapma ya.
Şu an alıyorum.
Üç kişi kaldık. Üç kişi kaldık.
Abi sen ciddi misin? Şu an alıyorum. yirmi ikiden üç kişi mi kaldı?
Abi oğlan al almamız lazımdı ya. Orası çok iyiydi bak. Sen kesin bura dedin.
Abi nereden <laughs>
Kesin bura dedin. Sen orada düştün. Öbür tarafta on beş kişi düştü.
Oha.
Ben tek başıma durdum orada.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim yalnız.
Görmüyorum. Adam yok haritada.
Kocaman.
Haritada kimse yok lan.
Tamam ben gördüm. Adamın biri şeyde şey pusmuş. Diğeri nerede?
Bugünlere yalnız başıma gelmedim. Buraya gelmemdeki en büyük sebep videoyu alamadık ama bir önceki elde puzzle haritasında Semih'i dinlemedim. <laughs> Semih'i Semih'i dinleyen on beş kişi düştü abi. üç kişi finale kaldık. Bu sayede kupayı getirdik. Oğlum çok iyiydi lan. Kalbim durdu son saniyelerde.
Abi yaklaşık yetmiş yıldır düzenli ve profesyonel olarak Fall Guys oynuyorum. Sonunda senin sayende bir kupa kazandık. Sana bu yüzden çok teşekkür ederim.
<laughs>
Yani bu profesyonel Fall Guys deneyimimde bir şey öğrendiysem o da bulmaca oyunlarının beni aştığıdır. Yani diyorum ki önce A dersem A'ya değil de B'ye gidiyorum yani. Bunu tecrübe ettim. Bu arada kupayı getirdiğin için de senin duygu ve düşüncelerini, sözlerini almak istiyorum. Söz sende.
Öncelikle kupa serüveninden bahsetmek isterim.
Tabii ki.
Kupa öncesi yine o puzzle haritası geldi. <laughs> Yine bana dedin ki burası iyi, burada kal dedin. Ölmüş olmana rağmen. Ben bu sefer ilk defa seni dinlemedim. Kendi bildiğim yerde tek başıma durdum. <laughs> Sen orada kendi başına öldün. yirmi kişi de başka bir yerde öldü. Bu da demek oluyor ki senden başka serollar da varmış. <laughs> Üç kişi finale çıktık ve kuyruk kapmacada ilk winimi, ilk kupayı birlikte kazandık. İşte bu abi.
İşte bu ya. Abi kuyruk kapmaca ile ilgili şeyleri, şunları söylemek isterim. İlk üç kişiye, sadece üç kişiye bu kadar büyük harita vermesi gerçekten büyük adaletsizlik. Yani zaten <laughs> birbirini bulamıyorsun zaten. Bulduktan sonra da yaklaşık bir dakika süren kalıyor. Ve sen o bir dakikalık süre kala kaptın ve kupayı kulpundan tut havaya kaldırmayı başardın. Bir sürü final oynadık. Hepsinde kupayı serçe parmağımızı değdirdik ama kaldırmayı ben başaramadım. O yüzden seni tebrik ediyorum. Bize bu tadı yaşattığın için.
Teşekkür ederim.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha nice kupalara diyorum. Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.